Oh. Oo, güzel olmuş yatak. Şuraya kıvrılayım ben de.
Aa, ne yapıyorsunuz ya?
Yoruldum ya. Şuraya uzanacağım.
Hayır olmaz.
Ne demek olmaz ya? Çok yoruldum.
Ne münasebet canım, niye yan yana yatacakmışız?
Ya Allah Allah. Ya şuraya uzanmamın ne mahsuru var Allah aşkına?
Olmaz.
Allah'ım nasıl bir belaya çattım ben ya. Anlamadım ki.
Söylenmeyin hocam, söylenmeyin.
Tamam tamam Zehra Hanım. Hadi uzanın yatın uyuyun. Sabah erken kalkacağız zaten. Hadi. Ey Allah'ım ya Rabbim ya.
Söylenmeyin dedim.
Tamam Zehra Hanım hadi uyuyun.
Ziya hocam. Hocam. Ziya hocam. Ziya. Uyudunuz mu? Ziya hocam.
Ne oldu? Korktunuz mu? Tamam gelin korkmayın tamam. Girin şunun altına hadi. Ya hadi. Tamam hadi başınızı omzuma yaslayın isterseniz.
Annem de böyle omzunda uyuturdu beni. Ama masal da anlatırdı o. Uyuyamazdım yoksa. Siz de masal anlatır mısınız?
Kim ben mi? Masal.
Evet.
Ben bilmiyorum ki ya.
Hiç masal bilmiyor musunuz?
Yani biliyorum biliyorum da.
Anlatmak istemiyorsanız.
Yok. Anlatırım canım.
Gerçekten mi?
Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlarda uzak mı uzak yerlerde çok güzel bir prenses yaşarmış. Güzelliği o kadar dillere destanmış ki herkes onu konuşurmuş. Sonra bir gün <clears throat> yani bir gece pelerinler içinde bir şövalye prensesin yaşadığı şatoya sığınmak zorunda kalmış. Kral da onu o gece misafir olarak kabul etmiş. Ama aslında gelen şövalye değilmiş. Hırsızlık yapmış, bir kanun kaçağıymış. Ama tanınmamak için işte şövalye kostümüne bürünmüş. Sonra ertesi sabah işte şövalye kalkıp gidecekken havuzun başında güzel mi güzel o prensesi görüvermiş. Gördüğü o ilk anda da prensese aşık olmuş. Uyudunuz mu? Vallahi sonra işte bu masalın sonunu kimse dinleyememiş. Ben de bilmiyorum ne olacak.